Merhabalar sevgili izleyenler, ben Yavuz.
Ben Sinan.
Teknoloji dünyası ile ilgili her türlü konuda sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Philips'in yeni nesil bir televizyonuna Sinan'la birlikte yakından bakacağız. Sözü hemen sana bırakıyorum Sinan.
Evet, bu videomuzda Philips 55 Plus 9435 modelini inceleyeceğiz. Televizyonumuzda şöyle bir önce hemen bir tasarımına göz değinmek istiyorum. Tasarımında gri çerçeveli bir metal kasa kullanıyor. Görüntüyü tamamen sıfır çerçevesiz bir ekranda verdiği için görüntü kalitesini daha bir öne çıkarma gereği duymuş Philips burada. Şöyle bir şey söyleyeyim, ekrandan bahsetmişken ekrandan devam edelim. 2160 ve 3840 piksel aralığında bir ekran çözünürlüğü kalitesine sahip oluyor. Bu ne demek oluyor? 4K'lık Full HD bir Ultra HD görüntüye kadar verebiliyor. Bunda renk canlılığını verirken daha net film izlediğinizde gece görüntülerini ya da gündüz doğal görüntülerde, çekimlerde daha net çekimler, görünüşler elde edebiliyorsunuz. Ses kalitesinden biraz da değinmek istiyorum. Film izliyorsunuz. Görüntü kaliteniz mükemmel. Ama sese geçtiğinizde peki ses sistemine ekstra bir soundbar'a ihtiyacınız var mı? Tabii ki bu arzuya göre değişebilir ama bu televizyonumuzda soundbar sistemi gibi ses sisteminde çıkışını vermiş. Ses çıkışında da 50 wattlık bir Bowers dediğimiz bir 2.1 kanallık bir ses sistemini kullanıyor. Bunda da herhangi bir filmde akışını izlediğinizde herhangi bir helikopter diyelim ki sahnesi sağdan sola geçişlerini stereo olarak sesi öncelikle soldan sağa doğru gidiş yönüne kadar ses sisteminden farklı bir şekilde o sinema sistemi equalizer gibi sesi efekte edip ve size verebiliyor. Ambilight 3 dediğimiz bir ışıklandırma sistemini kullanıyor.
Evet.
Bunda da şöyle bir şey var. Film izliyorsunuz diyelim ki, örnek veriyorum. Filmde hepsi bütün ledler birbirinden bağımsız bir şekilde olduğu için her köşede ayrı bir renk verdiğinde bütün ledlere ayrı bir ekrandaki rengin birebir yansımasını veriyor.
İzleyenlerimize şunu da bahsedelim. Ambilight Philips'in kendi teknolojisi. Ekranın arka bölümünde bulunan ledler sayesinde size izleme deneyimini arttıracak bir teknoloji sunuyor Ambilight ile birlikte. Şu an bu televizyon üstünde Ambilight 3 teknolojisini kullanmış. En son teknolojisini. Bu sayede 3D Ambilight aynı zamanda bu teknolojinin adı. Bu sayede arka tarafta düz açık renk bir ekran varsa mesela 55 inç izliyorsunuz ama daha büyük ekranda izleniyormuş hissi veriyor size.
Hissi veriyor. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Gözünüzün bir merkeze odakladınız. İzliyorsunuz. 2-3 saat sonrasında izlenimlerden sonra gözlerde bir ağrı, yorulma hissedeceksiniz. Renk parlaklığını yüksek derecede verdiği için. Ambilight'te bu da ortadan aslında kalkıyor. Daha büyük bir his verdiği için daha büyük bir ekran varmış gibi göz yorulmalarını tamamen azaltıyor. Aslında bir bakımdan sağlığımızı da düşünmüş olabiliyor. Ayrıca şöyle bir şey var. Birbirinden bağımsız renklerde ledler farklı renkler verebiliyor demiştik. Tek renge de getirebilirsiniz isterseniz. Sadece istediğiniz renge özel bir şekilde de verebiliyorsunuz. Ya da hiçbir şekilde ekranınız çalışmıyor.
Güzel bir akşam yemeğindesiniz, televizyonunuz duruyor. Güzel bir ışık sistemi yapmak istediğinizde sadece Ambilight'ı da çalıştırabiliyorsunuz. Ekranınız çalışmasa dahi. Ya da sabah alarm kurduğunuz zamanlayıcısı var. İstediğiniz ses, belli bir ses kitleleri var içinde tanımlı olan. İşte manzara sesiydi, şelale sesiydi, deniz sesiydi, kuş sesiydi gibi. Bunları zamanla alarm sistemi gibi saatini ayarlayıp o saatte Ambilight'lar yanıp o şekilde sesle sizi uyandırabiliyor.
Yani bir TV sisteminden çok bir eğlence sistemi diyebiliriz aslında Philips'in bu televizyonda.
Evet, Smart TV olduğu için Android işletim sistemine sahip. Android'den girdikten sonra uygulamalar, video platformlarına falan dahil olabiliyoruz, girebiliyoruz, videolar indirebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Ya da kendine has olan uygulamalardan oyunlara girip oyun dahi oynayabiliyoruz. Telefonlarımızda da bağlantı sorunlarına şöyle olabilir. Kablolu ya da kablosuz da bağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde uygulama şekilde kablosuz olarak aktarabiliyorsunuz. Ve ya da kablolu bağlamaya geldiğinizde HDMI girişleri veriyor size, HDMI dönüştürücülerle bağlayabilirsiniz. Girişlerine değindikten sonra şunu da söyleyeyim. HDMI olarak 4 tane HDMI girişimizi veriyor. USB girişimizi veriyor ve ses çıkışı için ekstradan bir soundbar bağlamak isterseniz bir optik çıkışı daha veriyor size.
Bunlar da çok güzel özelliklermiş. Hemen söyleyelim, tabii akıllı TV olması sayesinde birçok uygulamayı da izleyenlerimiz çok kolay erişebilecekler. Çok teşekkür ediyoruz Sinan verdiğin bilgiler için. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.